Nizami deyir ki, dəyər değer olmayanın dəyər olmaz. Bizim en büyük değerimiz Allah. Allah'tan büyük dəyər yoktur. Nizami deyir ki, Allah'a teslim ol ki, azad olsun. Nizami Peygamber o kadar bağlıdır ki, deyir ki, Allah'ım, dertli başıma derman et. Başımın dermanını Hazreti Mustafa'nın ayağının, başmağının tozundan yedirir. Hâki nizami kibbe de uzd, mezre-i dânî tövhide uzd. Eğer ki nizaminin Allah'ın varlık ve birliğinin teyidini göstermek içindir. Hâki nizami kibbe de uzd, mezre-i dânî tövhide uzd. Mezre, Ziraət sözü işlənir. Həkim biçin yeri sahə. Türklərdə ziraət bankası deyirlər. Eyni kökdən də ərəb dilində. Deyər ki, nizaminin torpağı, məzri, hak nizami ki Allahın tövhid tohumlarının səpildiyi yerdir. Hak nizami kimi təyidi ust, məzri dani tövhid ust. Nizaminin də mayası, fitrətinin Allahın tövhid inancının tövhid nimetinin koyulduğu yerdir. Yani nizamının mayasında, fitretinde, özelliğinde tövhid var. Ama dikkat edin torpak değil. Buradan peygamberimizin rolünü göstermeye çalışır. Yani ne demeyiz? istiyor? Değil ki her insanın mayasında, fitretinde Allah'ın özelliği yaratmıştır. Ama o Allah'ın tövhid demesi ki var, o torpağı yaşartmaya ihtiyaç var, düzeltmeye ihtiyaç var, ortaya çıkartmaya ihtiyaç var. Ele bil ki elinizde bir tane tohum var, sizin bir neçen münasibetiniz olabilir. O, mesela badamın tohumu yiyebilirsiniz, dostunuza verebilirsiniz. Ama Nizami deyir ki bunların en güzeli onu ekmektir. Eksen çok alacak deyir, barı bereketi çok olacak deyir. Şimdi deyir bizim o Allah'ın mayamıza, fitretimize, özelliğimize koyduğu tövhid denesinin yaşarması için Allah Resulü'nün önderliğini ihtiyaç Gelecek bizim, bize o tohumu nece ekmeyi, nece becermeyi, nece su vermeyi, nece dua etmeyi, nece kalbimiz açmayı bize öğretecek. Değil ki, her nimet, her nimet bir şükürdür. Poşt perniyete Allah'a ne koyam? Poşt perniyete Allah'a Şükre nimet konam Çerâ ne koyam? Allah'ın verdiği nimete çevirmeyim? Biz de arka çevirmek değilir. Yani yüzden dermemdir Allah'ın verdiği nimetten. Ne ederim deyir? Şükre nimet konam Allah'ın nimetine de şükür eliyerem. Çıra ne konu? Niye etmeyeyim ki? Nizami kim olur da şükür etmesin? Şükür etmeyen insan insan olur, olur mu? Bakın sonra ne söylüyor? Fikir verin. Nizami İrfan ekoluna, İrfan mektebine mensuptu ama Nizami ağılla keşfi, sezginin, duygunun ortaya koyduğu bir inanca sahiptir. Xərədəs anki əzurəsət yari, həmətdari, e əgər xərət darı. Ağıl o dostur çox naimətdir ki, əgər ağlın varsa hər şeyin var deyir. Deyir ki, ağlın niməti düşünməkdir. Allah bizə ağl verib, deyilmi? Bu ağlın nimətini biz necə şükrləyəcəyik? Deyir, düşünürsənsə, ağlından doğru istifadə eləyirsənsə, Allahın verdiyi nimətə şükr etmiş olarsan. Kalbin nimeti diyor imandır. Allah'ın verdiği kalbe göre Allah'a teşekkür etmek isteyen iman etmelidir. İman etmeyen diyor nankördür. Vicdanın şükrü diyor merhamettir. Eğer Allah'ın verdiği vicdan nimetine şükür etmek istiyorsan ise ey insan nizami deyir ki merhametli olacaksın. Allah bütün surelerin başında bilirsiniz Tövbe suresi istisna olmakla hem Bismillahirrahmanirrahim'le şey Bismillahirrahmanirrahim ile başlayır. Nizami ki Allah bu surelerin başına ona göre Bismillahirrahmanirrahim koyup ki insan da rahimli olsun. Allah der peygamberleri niye seçti, onlara niye değer verdi? İzgâle lehu rebbuhu eslim. Qale eslemtu li rabbil alamin. Hazreti İbrahim'in değeri nedir? Neden Allah onu seçir? Deyir Izqale o zaman ki Allah dedi: "Izqale lehu rabbuhu." Onun Rabbi ona dedi ki: "Eslem, teslim ol." İbrahim ne dedi? Qale eslemtu li rabbil alamin. Deyir ki peygamberlerin örnehliği sadece peygamberlerin giydiği ebanı geyinmek değildir. Peygamberin yediğini yemek değildir. Peygamberin ettiği yani hayatında, meşetinde peygamber yiyip onu etmek değildir. Peygamberin ettiğini etmektir. Ey hemi hesti zito peyda zeyf Ey bütün, ey Allah ki, o Allah ki, her şey o olduğuna göre var. Bak, Azerbaycan edebiyatında çok güzel şeyler var. Ama size bir şey diyeyim bakın. Nizamini tanımak için diyelim ve peygamberi tanıtmak için bilmiyorum vaktimiz ne kadar kalacak. Nizamin o kadar duaları var. Ben de Nizaminin dualarıyla bu gençliğe yardım fonduna könül vermiş bütün insanlara dua etmiş olurum. Böyle söylüyorum. Ama Nizam bile söylüyor. Allah'a bile değil. Ey benim yüreğimi muhalif eden. Allah insanın kalbini nice muhalif eder? Değil ki Allah insanın kalbini imanla muhalif eder. Hasta kalplerin dermanı imandır deyir, tövhiddir. La ilahe illallah'tan böyle zikir yoktur. Bütün kainatı verseler de bu sözün değerini vermezdir. Allah sevgisidir, peygamber sevgisidir, Kur'an sevgisidir. Ey men müreğimi muhalifeden, beni kimseye mühtaç etme. Çünkü Nizami oğluna der ki, oğlum, başkasına Allah'tan başkasına mühtaç olmak insanı rezil eder. Beni müydez olanlara mühtaç etme. Məni ancaq özünə mecaz et. Mənə nur ver. İşlərimi asanlaşdır. Qoyma başım kimsə qarşısında əyilsin. Halal rozi ver. Qalbimi uca Allah sevgisi ilə doldur. Mənə yeni söz xəzinələri bəxş eylə. O xəzinələri açmaq gücü versə eylər. Peyğəmbərimizi o qədər sevir ki, əziz dostlar, yeganə övladının adında Məhəmməd qoyur. Tarihten bizim bildiğimiz yalnız bir evladı var, o da Muhammed'dir. Ona da sevgili Resulümüzün adını koymuştur ve oğluna ne söylüyor? Diyor ki evladım, evlat nimetinin şükrü nedir? Önce oğluna bunu öğretir. Diyor evlat nimetinin şükrü güzel terbiyedir. Allah size evlat verip, evlat vermeyenlere de evlat versin neveler versin, neticeler versin. Nizami deyir ki Allah'ın verdiği o övlat nimetinin yegane bir dine şükürü var. O övladına güzel terbiye verdin, vermedi. Nizami güzel terbiye dediğinin en iyisi Allah'a tanıttın, tanıtmadın. Bak Nizami oğluna ne deyir? Deyir ki, insanlar birbirine bile değiller. Oğlum bu dünyada kim olacaksa, mesela indiki dilinden desem, prokuror olacağım, milletvekili olacağım, müellim olacağım, hekim olacağım. Deyir ki, ey oğlum, ey gözümün nuru, dünyanın en büyük sualı bu değil. Dünyanın en büyük sualı budur. Ahirette kim olacaksın? Bakın dünyanın en büyük sualı budur. Ahirette kim olacaksın? Allah sana diplom verecek, vermeyecek. Sinende 50 tane orden var, medal var, 70 tane titulum var. Ne bileyim, daha yer yok da sinende, küreğinde, ağlında, adının, bir adamın adına çatmak için 50 defa, 50 dakika bak lazım. Diğer onları boş verir, Allah sana diplom verecek, vermeyecek. Loğman, peygamberin bilirsiniz, peygamber olduğunu diyen de var, demeyen alimler de var, oraya girmeyi, O da oğluna Allah'ın e, loğmana oğul verdiğine göre Allah'a şükür eyleyir. Allah'a şükür eyleyen loğman oğluna ilk öğüdü ne verir? Ne deyir? Ya bu ne? Şükür <laughs> billahi şirkele zulmün ezim. İndi ki ki uşaklara bunları öğretmiyor olmaz. Loğman oğluna bu öyüdü verəndə qaynaqlar yazır ki oğlunun 13, 14, 15 yaşı var idi. Loğman o kadar bilirsiniz Quranda Loğman surəsində o kadar öğütler var. Onların başına birinci öyüdü budur. Ya bu neyi? Ey gözümün nuru, la tüşrik billah. Allah, çünki koşma. qoşma. İnne şirke la zulmün azim. Şirk öyü zülmdür deyir. Deyir ki, ab insanı tərbiyə eləyir. Yani niye ad oğluma Mehmet adı koymuş? Bakın. Sonra deyir ki oğlum Mehmet bu ad Muhammed Hz. Muhammed bile tanıdır. Ebedi bir bağın gülünün adıdır. Bakın gül sesini seçeyim. Gül biz Azerbaycan Türkleri kızıl güle deyirik. Kızılgül'de ne var? Birinci, e, Kızılgül güllerin şahıdır. Diyor ki, sana öyle bir ad koymuşum ki, adların şahıdır, Muhammed'dir. Muhammed hem be beğenilmiş, övülmüş, Allah'ın sevdiği, çok değer verdiği bir ad manasındadır. İki, Kızılgül'ün görünüşü güzeldir. Kızılgül'ün etri güzeldir. Gül'ün içerisinde şefa olan dermanlar var. Sene sana öyle bir ad koymuşum ki, Muhammed'in etri senin üzerine gelecek. Oğlum, diyor, sen benim oğlumsan ama üstünde Allah'ın adı olsun. O şerefli attır diyor. Muhammed'in adı şerefli attır. Ama diyor ki oğlum, güzel adla iş bitmiyor O adın hakkını vermelisin. Oğluna öğüt verme için hususi anlar seçir. Bakın oğluna ne diyor? Diyor ki, oğluna öğüt verende ölümü ya da salır. Bir gün atan nizamı bu dünyada olmayacak diyor. Öğütler mi yakşı dille? Övladın diyor, valideyin üzerinde hakkı var. Ve övladın, valideyin üzerinde hakkı var. Bu hak, en büyük hak da güzel terbiye vermektir ona. Diyor ki, oğul Muhammed, sana ila ad koydum ki o son elçinin adıdır. Alemlere rehbet olarak gönderilmiştir. En güzel örnektir, uca ahlak sahibidir. Sen de onu örneksiz. İdeallərə baxın. Azərbaycan gəncliyinin modelləri artistlərdi. Mən nə biləm, o televizorda bir-birinin saçını yolanlardı ya onlar insan üçün bunlar nümunə ola bilərmi? Tərbiyə qazanmaqsan, onu qorumaq çətindir, oğlum deyir. Tərbiyəli qalmağın şərti gözəl insanların əhatəsində yaşamaqdır. Söhbətin təsir gücü çoxdur, oğlum deyir. Övladınızla söhbət edin. Söhbətdə cazibə, əks əlaqə vardır deyir. Sura Allah oğluna tanıdır. Ey hemehəstiyi zeto peydo şude, xarç zeyif estu tevana şude. Hər kimə yadəto xamuş be, hər kimə feramuş be. Bax nə söylədir oğlum. Deyir ki, kainatda hər şey öz hal dili ilə Allah deyir. Əgər sən deyir bəsirət qəlbinə açsan, gözünü açsan, Kainattaki her o Kur'an'daki ayet var, her e, yaradılan her varlık öz haldiriyle Allah'a tesbih edir, eyni ona siyat bir telmih Oğluna peygamberimizin özelliklerini bir bir tanıdır. Burada çok şey sesmişen bilmiyorum, vaktimize bir şey kaldı mı görmedi. Mesela deyir, ve aldı. Allah'ın kulu ve elçisidir. Ölümlü bir insandır. Rəsuldur. Uca əxlaq sahibidir. Bütün insanlığa rəhmdir. Elçinin sonundusudur. Allah'a dəvət edən müjdəci və xəbərdar edicidir. Yetimdir, en qəmetdir. Bütün insanlığa göndərilmişdir. Əgər sən dəyər Allah Rəsulunun əlindən tutsan, ətəyindən tutsan, yolundan tutsan, onun yoluna getsən, Allah səni əsla darda qoymayacaqdır. Bu işləri Yani peygamberi örneği olarak oğluna gösterir ve bütün eserlerinde bilirsiniz. Tevhid inancından sonra Allah Resulü'nün sevgisini ifade etmek için onu gösterir. Ve tabii ki o oğluna üç öğüdü var. Biri yedi yaşındadı, biri on dört yaşındadı, biri de yirmi bir yaşındadı. Onların hepsinin üzerinde durmakta burada imkanımız yoktur. Sadece son olarak bilmiyorum vaktimi gelsen geçtim ben. Vaktimi de geçmeyeyim. Onu söyleyeyim ki Nizami deyir ki... E, İndi de bu devde olan bir sual anlamlı hayat nedir? Oğluna bunu öğretir. Deyir ki, insan hayatı o zaman anlamlı olabilir ki, Allah insanı hansı meksetle, hansı misyon için yaradırsa, insan da Allah'ın insanı yarattığı misya üzere hareket ederse hoşbet olur. Allah insanın ne için yarattığını söylüyor. Deyir, sizi ancak Allah'a itaat edesiniz diye yaratmışam. Yen yəni, Nizami deyir ki, bir insan Allah'a itaat edərsə anlam qazana bilər. Allah Quranda buyurur ki, mən insanları və cinləri ancaq Allah'a itaat etsin deyə yaratmışam. Allah'a itaat etmək Allahın dediyi kimi yaşamaqdır. 2. Allah buyurur ki, mən insanları yer üzünün xəlifəsi olsun deyə yaratmışam. Nizami oğluna deyir ki, oğlum yer üzünün xəlifəsi olan sadəcə Hz. Adem deyil. Doğlan hər insan yer üzünün xəlifesidir. Yer üzünün xalifəsi olmaq yer üzünü tövhid, ədalət, barış, mərhəmət, sevgi ilə inşa etməkdir. Kim barışı, ədaləti, mərhəməti, qardaşlığı, birliyi çoxaldirsa yer üzündəki xalifəlik missiyasını yerinə yetirmiş olur. 3. Deyir ki Allah insanı yer üzündə ona görə yaradı ki, dua etsin. 4. Emrə bil-maruf, nəhi anil münker. Quranın bir cümləsi budur. Özəti bundan ibarətdir. İnsanı Allah niyə yaradı? Yeryüzünde insanları doğruya, yakşıya, gözele yöneldeceksiniz, pislik edeni çekindireceksiniz. Yani nizaminin muasir psikolojiyanın, muasir insanların, filozofların aradığı cevabı bu Allah'ın insanı yarattığı misya uygun faaliyetle mümkündür. Ucu Allah'ın heyri, bereketi ve selamı hamamızın üzerine olsun. Allah sizi korusun. Virüslerden, virüs kimi insanlardan korusun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.